Merhaba, ben Kruz. Bu kanalda Elementor ve WordPress ile web sitenizi daha etkili, yaratıcı ve dikkat çekici hale getirecek ipuçları, püf noktaları ve öğreticiler paylaşıyorum. Bu ilk videomuzda ise metinlere nasıl duman animasyonu ekleyebileceğinizi göstereceğim. Amacımız Elementor kullanıcıların sitelerini profesyonel ve etkileyici hale getirmelerine yardımcı olmak. Bu tür eğlenceli animasyonlar web sitenizi ziyaret eden kullanıcıların dikkatini çeker ve küçük ama etkili detaylarla sitenizin akılda kalmasını sağlar. Buradaki ipuçları ücretsiz ve ekstra eklenti gerektirmeyen yöntemler olacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Elementor editörünü açıyoruz ve duman animasyonunu ekleyeceğimiz sayfayı hazırlamaya başlıyoruz. Buraya bir başlık ekleyelim. Başlığımızda duman animasyonu, hatta büyük yazalım, duman animasyonu olsun. Tabii güzel bir arka plan ekleyelim çünkü yazı karakterimizin rengi beyaz olacak. Daha önceden seçmiş olduğum arka planı tam genişlikte ekledim. Ayrıca konteynerimizin içerisindeki elementlerin de ortada olmasını sağlayalım. Yazımız da ortada olsun. Yazımızın rengi beyaz olsun. Ha bu arada arka planın yazımızın ve efektimizin daha sağlıklı görünebilmesi için arka plan kaplamasını siyah seçeceğim. Çok da arka planı karartmayacak şekilde. Bu yeterli. Evet. Yazı karakterimizi 80 piksel yapalım. Poppins kullanalım. Çünkü bu karakteri çok seviyorum ve kullanıyorum. Şimdi altına bir başlık daha ekleyelim. Bunun da Elementor Türkçe oldu. Elementor web siteleri için ücretsiz. Evet. Bunun da boyutunu düşürelim. Kalınlığını da düşürelim. Evet. Örnek olarak iki başlık ekledim. Bunları aslında sayfa tasarımınıza göre istediğiniz şekilde biçimlendirebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Animasyonun çalışabilmesi için başlıklara bir sınıf adı vereceğiz. Biz burada duman adını kullanacağız. Hemen elementimizi seçtikten sonra CSS sınıfları yazan kısma duman yazıyoruz. Aynı şekilde üstteki başlığımıza da duman yazıyoruz. Şimdi kodların çalışması için, yani animasyonumuzun çalışması için buraya HTML widget'ını kullanacağız. Buraya CSS ve JavaScript kodlarımızı yapıştıracağız, yazacağız. Bu widget sayesinde de animasyon tüm başlık harflerinde çalışacak. Tüm harflerde. İlk olarak CSS kodlarını ekleyelim. Merak etmeyin, bu kodlar açıklamamdaki linkte olacaklar. O linke tıklayarak bu kodları aynen alabilirsiniz. CSS harflerin duman gibi kaybolup geri gelmesini ve animasyonun görünümünü kontrol ediyor. Burada opacity, transform ve filter değerlerini görebilirsiniz. Bunları değiştirerek animasyonun özelleştirebilirsiniz. Opacity, filter, transform. Burada da efektin süresini arttırabilir, yükseltebilirsiniz. Ardından JavaScript kodumuzu ekleyelim. Bu kısımda fare ile harflerin üzerine geldiğinde animasyonun tetiklenmesini sağlıyor. Yani her harfi ayrı span içerisine alıyoruz. Böylece animasyon harf harf çalışıyor. Yani tamamen element olarak değil, harf harf çalışacak. CSS ve JavaScript kodlarını ekledikten sonra sayfayı kaydediyoruz.
Şimdi ön izlemeyi açıyoruz. Ve animasyonun doğru çalışıp çalışmadığını test ediyoruz. Hadi edelim. D, U, M, A, N. Şimdiye kadar güzel çalışıyor. Bakalım diğerleri nasıl. Bence çok şık oldu. Gördüğünüz gibi fareyi başlıktaki harflerin üzerine getiriyorum. Harfler yavaşça duman gibi kayboluyor ve tekrar geri geliyor. Animasyonu CSS üzerinden istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Yani kaybolma süresi, yön, büyüklük ve bulanıklık gibi parametreleri değiştirebilirsiniz. Ben burada pek değiştirmek istemiyorum ama değiştireceğim tek şey şu olabilir. Süreyi biraz daha uzatmak olacak. Bakın, animasyonun süresini 2 saniye 2S yaptığımda daha yavaş bir şekilde kaybolmaya başladı. Standardımız 1'di. 1'de de bu şekilde hızlıca, hızlı bir duman, hızlı bir bulut, sis gibi kayboluyor. 0.5 dediğimizde daha hızlı olacak. Fırtına gibi. Bakalım 3 dediğimizde nasıl olacak? 3'te de epey kanı gibi oldu. Çok profesyonel durmuyor. Ama sanırım en optimumu 2. Hatta 1.8 yapalım. Evet, bu daha tatlı oldu. Hatta buraya bir metin ekleyelim ayrıca. Metnimizde diyelim ki bu videomuzda Elementor üzerinde yazılara Evet, böyle bir yazı yazdık. Normal bir metin. Bunun da rengini beyaz yapalım. Boyutu düzenleyelim. Ortaya alalım. Pardon. Bağlantı rengini beyaz yapmışız. Evet. Hatta bu kısmı kalınlaştıralım. Tabii gördüğünüz gibi CSS class'ı, CSS sınıfı burada olmadığı için duman efektine sahip değil. Hemen ona da duman etiketini yapıştıralım. Yayınlayalım ve tekrar ön izleyelim. Evet. Gerçekten oldu. Harika. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu tür Elementor ipuçlarına ve öğreticileri ilgini çekiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Denedikten sonra deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz ki size seve seve yardımcı olurum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.